What's up y'all? It's Nicki Minaj. Ben odamı toparlıyordum. Etrafa bakarsanız görebilirsiniz. Dünyanın en bilindik dinozoru olan Triceratops düşmüş arkadaşlar. Bunu A101'den almıştım. Yine kulaklığımı mikrofon olarak kullanmak zorundayım. Hava çok sıcak. Yine aynı sebeplerden. Vantilatör açtım, bağırıyor bana. Vantilatörün karşısında aşırı havalı video çekeyim mi?
Doing the things that I never would know.
Bakın odam efendim. Ne kadar çirkin olduğunu görürsünüz. Size sadece bu kadar göstereceğim. Geri kalanı görmeyin bile. O kadar kötü durumda şu anda odam. Arkadaşlar, sizin için arkaya ışık koydum. Normalde kendimi 4K ekranda görmeyi sevmiyorum maalesef. Her şey sizin için. You call it a moment. I call it a life. One day. Bu yarı yarıya hem odamı toparlamak için açtım videoyu. Aynı zamanda küçük bir oda turu yapacağım. Kimsenin umurunda olmadığı odama merhaba, hoş geldiniz. Odam hayatta umurumda değil. Odada klima yok çünkü sevmiyorum, nefret ediyorum. İğrenç bir oda. Ama şöyle yukarı bakarsanız o kadar da kötü olmadığını görürsünüz. Çünkü yukarıda kuşlar var. Kuş. Size başka gösterebileceğim kısımlar. Prodüksiyonumu açığa çıkardım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Masamın ışığıyla video çekiyorum. Her neyse, bakın burada. İnanamıyorum. Bir çekmece. Öyle yani. Çekmece var. Burada da çekmece var. Burada da çekmece var. Göremiyorsunuz bile. O kadar ezik misiniz arkadaşlar? Pardon. Burada da bir çekmece var. Geçen araba yolculuğunda sadece Pitbull ve Sean Paul dinledim. O yüzden hala aklımda bir sürü şarkı kalmış. Kafamda şu an bir parti dönüyor arkadaşlar. Size anlatamam. Şimdi yapacağım şeylerden bahsedelim. Keşke videoyu açmadan önce biraz düşünseymişim. Benim planım şuydu. Öncelikle video açacaktım. Size diyecektiniz ki önceki video açacaktım. Siz de diyecektiniz ki hey normal hey mi? Önce video açacaktım. Sonra siz diyecektiniz ki hayır, bu ne biçim bir alan? Bu ekran <laughs> size bir ne? Siz de diyecektiniz ki bu nasıl bir açı? Daha önce hiç siz de diyecektiniz ki siz diyecek lanet olsun. Siz de diyecektiniz ki bu nasıl bir açı? Daha önce hiç görmediğiniz bir açı. Kesinlikle çok ilgi çekici ve cazibeli bir açı falan filan bir şey diyecektiniz işte. Ondan sonra videonun içinde kalmak zorunda kalacaktınız. Çünkü benim harika harika havalı editlerim sayesinde. Bakın arkadaşlar, ne buldum geçen.
Atamızın 100 yıllık mirası. Ha? Ben bunu okumamıştım. Almıştım bunu. Anı olsun diye. Hiç okumamışım da. İnsan okur değil mi? Oku, hiç yok yani, okumadım. Arada bir açtım, iki sayfa döndürdüm. Baktım bulmaca var mı? Çok güzel bir anı. Yıllar sonra kaç yaşıma kadar yaşarım tahminen? Tahmin etmeyelim ya. O yüzden yıllar sonra bakıp mutlu olacağımı düşünerekten aldım. Okumadım da sürprizi kaçmasın diye. Videonun bilmem kaçıncı dakikasındayız ve ilk defa bir parça koyuyorum ve düzenlemeye daha yeni başlıyorum. Size odamı göstersem şu an kendi ikinize bakıp gülersiniz bana. Çok kötü bir avram var. Şu an gerçekten odam çok kötü. Hemen göstereyim. Çok da kötü değilmiş ya. Genelde benim bütün videolarım no context olduğu için yine öyle yani. Editlerken aklıma ne gelirse ona göre başlıkta koyuyorum, bir şeyler yapıyorum. Hiç fikrim yok ne yaptım hakkında. Videolarımı sadece editlemek için çektim, biliyor muydunuz? Çok seviyorum. Güzel bir şey editlemek. Editör mü olsam? Yok ya, ama ben sadece kendimi editlemeyi seviyorum. Başkalarını editlemekten nefret ediyorum. Ben seni niye editliyorum ki? Sana bir sürü ekran süresi veriyorum ki kendime veririm daha iyi. Ay, aha. Ünlü mü olsam? Yok boşver, olmayayım. Buraya toparlayacağız arkadaşlar ama siz kör olacaksınız. Ben de kör oluyorum sayenizde. Sağ olun ya. Işık güzel olsun diye koydum şuraya ışık. Hiçbir işime yaramıyor. Size bir şey göstereceğim. Burası bakın harika bir şekilde düzenlemenin bir çözümünü gösteriyorum. 3 tane çekmece alın. Buraya bakım ürünlerini fırlatabilirsiniz. Buraya defter vesaire şeyleri atacağız. Buraya içinde anı olan her şeyi atacağız. Bakalım ne anılarım varmış, bekleyin azıcık. Bitirmediğim örgüm çıktı arkadaşlar. Asla bitirmedim. Yarısını da anneme yaptırdım. Mezuniyetten fotoğraflarım var. Göstereyim hemen. Sonra burada yine MUN'den katılım belgem var. İyi ki katıldın, yine iyi yaptın demişler bana. Yani o da bir şey demişler. Burada eski andaşlarım var. Günlük yok mu ya? Benim hiç günlük tutmamışımdır hayatım boyunca. Yok o yüzden. Lisede çekilen vesikalıklarımı buldum. Gizem yaptı bunu. Ben derste ders dinlerken bir Bakın arkadaşlar, bu 11. sınıfın başı, bu da 12. sınıfın başı. Odamı toparlayacaktım, daha çok dağıttım. Şurayı görmeniz lazım. Çok terledim ya. Bu ışık çok çirkin. Böyle göstereyim. Ben ne anlatıyordum ilk başta? Geri gidelim o konuya. Sonra bulduğunuz her şeyi bu 3 kategoriye göre içeri fırlatıyorsunuz. Şimdi burada bakacağız. Bununla ilgili bir şey var mı? Hemen içine atacağız. Triceratops bakım malzemesi mi? Değil. O zaman ıvır zıvır yerine atıyoruz. Terledim. Buraya. Defter ıvır zıvırları da buraya gelecek çünkü. Çorap. Çoraplar gerçekten çorap kutusuna gider. Onları buraya koyamam. Bu ne? Yerleme kağıdı. Çöp.
<laughs> ÖSYM. ÖSYM kutumu buldum arkadaşlar. ÖSYM kutusu anı kutusu ve gereksiz değil, o yüzden ortaya koyuyoruz. Kendimi şu an Bay Becerikli gibi hissettim. <gasps> Bay Becerikli oldum. O adam düğün fotoğrafçısı olmamış mıydı? Ünlü kim varsa ileride bir şeyin fotoğrafçısı oluyor. Arkadaşından çaldığım tel token. Eyeliner benim değil. Artık benim. Yüzüm düştü. Yamuk durma kız. Tamamdır. Şu ana kadar masamın yarısını içine atmış bulunmaktayım. Bunu ne yapmalıyım? Bitti. Şimdi yapacağım şeyi söylüyorum size. Şimdi ayağa kalktım. Ayağa kalktım çünkü şuraları düzenleyeceğiz. Bunlar çok ayak üstünde. Bunları satacağız yakında. O yüzden satasıya kadar başka bir yere koymam lazım. Ayrıca burada da kitaplar var. İkisi de güzel kitap. Bu ne ki ikinci ne? Güzel bir siyah kitap, çok güzel. Sonunu okumadım. Öğrendiğim için. Yamyamlar tarafından öldürülüyor. Aa, ne yapacaksınız şimdi? Aa, okuyamayacaksınız. Ambalaj açıldıktan sonra 12 ay içinde kullanınız diyor. Ben ne yaptım? 2 yıl önce aldım bunu. Atıyorum. 25 tane ses denemesi yaptım. Hiçbir ses almıyor. Ne bu alıyor, ne öbürü alıyor, ne bu alıyor. Neye kaldık yine? Bunları en köşeye koyacağım. Güneşi falan engellesinler, ne bileyim. Bir işe yarasınlar en azından. Dirseğimle gösterdiğim yere koyacağım. Yanlarına da öbürlerini dizeceğim. Çünkü bunlar burada durmamalı.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour.
Kiloyla satılacaklar. Yarı bitik ve çoğu bitikler. Bir de hepsi bitikler. Bunlar da konuşmak istemiyorum hakkında. Yani bana göre, benim standartlarıma göre dağınık olmayan bir oda. Thanks. Sağ ol babacığım. Wow. Bitti. Bye. Evet. Yani çok başarılıyım değil mi?
10'da 92, 11, 12 neresi?
Ay, hiçbir fikrim, hiçbir şey bilmem ben. Buraya bakalım. Özürlü özürsüz. Kaç buçukta kalmışım? Bilmez ki güzel evet.
Bu ama bak şimdi bu 9, 10, 11, 12 ne? 12. Harika. Helal be. Varsa bunu atalım şeye.
Hani bu en çirkin ama.
Hayır canım, çok şu Face'e atalım.
Yani daha güzel. Bunu atalım.
Artık kızım mezun oldu yazacağım.
Bunu atalım ama.
Atalım.
Tamam, bunu atacağız.
Tamam.
Tamam bunu.
Bu da